Artık transferin sonuna doğru geliyoruz. Çok çalıştık. Belki bir iki transfer daha yapabiliriz gibi bir ifadesi oldu. Sampdoria maçından sonra bakacağız dedi. Yani temkinli gidiyoruz diyor. Bir takım konularda açıklamaları var. Murat Özbostan sizinle devam edelim isterseniz. Teker teker satır başlarını değerlendirelim.
Ya bir kere transfer yapması, transfer arayışları devam ediyor Beşiktaş'ta.
Evet.
Yani işte Rıdvan'ın yerine bölgesine bir oyuncu alabilir miyiz diye, artı bir stoper transferi olabilir mi diye. Çünkü Sayın Başkan da bahsetti. Her ne kadar orada Serdar'ın durumu ile ilgili geldi, işte öpüştük, yolumuza devam ediyoruz dedi. Yani kadro dışı olayı kaldırıldı mı, kaldırılmadı mı, böyle bir resmi açıklama olmadı. Sayın Başkan devam ediyoruzla kastettiği, yani oyuncuyla yolumuza devam ediyoruz ama yani affoldu mu, alma olmadı mı? Bana göre affetsinler.
Yaşamış olduğu olayın sonuçlarını iyi değerlendirdi gibi bir ifadesi var.
Ya sonuçta çocuk da evet bir şık olmayan bir şey yaşanmış.
Evet, bir pişmanlık var.
Gitmiş Sayın Başkan'ın elini öpmüş. Af dilemiş. Onlar da affetmiş. Sayın Başkan da söylüyor. Ama sonuçta şu an kadroda yok. Yani tek başına artık idman yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum. Yani bu işin tabii bir de şey boyutu var. Yani oyuncunun sözleşmesi bitiyor. Yani sözleşme yenilemesini istiyor Beşiktaş. Yani ondan bahsetmedi ama Sayın Başkan, Beşiktaş diyor ki 5 yıllık sözleşme imzalayalım seninle. Oyuncu da yani Dorukhan da imzalamadı mesela. Trabzonspor'a gitti. Güven imzalamadı. İşte İtalya'nın yolunu tuttu. Yani Serdar imzalar mı imzalamaz mı bilmiyorum yani ama eğer sözleşmenizde varsa yani sonuçta kullanın işte. Stoper lazım size. Hem de yerli stoper lazım. Tamam çocuk 19 yaşında bir hata da yapmış. Af da dilemiş. Sosyal medyasından da af dilemiş. Yani mantıken affetmeniz lazım. Yani ceza verip gibi işte ya imzala ya da seni imzalarsan seni affederiz filan bilmiyorum. Yaklaşımlarını çok doğru bulmuyorum. Sonuçta Beşiktaş bu oyuncudan faydalanmalı. Diğer konu asıl yani şu an Fenerbahçe'nin elenmesiyle Şampiyonlar Ligi'nde nasıl ki İsmail Kartal işte benzetmeleri, yani o döneme gidişe dair çok yorumlar yapılıyor. Beşiktaş'ta daha sezon başlamadan Şenol Güneş yorumları yapılmaya başlandı. Bununla ilgili haberler çıkıyor. Yani aslında orada hiçbir şey de yok ama hocanın tabii hazırlık maçlarındaki sonuçların çok taraftarı güldüren sonuçlar olmadığı için böyle bir şeyi var Beşiktaş'ın da şu anda. Yani lig başlayınca hoca ısrarla bu üçlü sistemle devam ederse, bu sistemden vazgeçmezse, ki vazgeçmeyeceğini de söylüyor bu arada. Yani 3, 4, 1, 2 gibi oynatıyor takımı da. İşte Ghezzal'ı artık bir 10 numara gibi düşünüyor. Bence onun da kredisi hiç yok bu arada söyleyeyim.
Tabii.
Yani Valerien Ismael'in de hiç kredisi yok.
Aynen.
Yani olumsuz bir sonuçta ona da oldukça Bir eleştiri bombardımanı olur ki şu anda var ciddi şekilde. Josef yok 2 ay.
Çok önemli bir kayıp.
Orayı nasıl şey yapacak? Bu önemli. Bekleniyor. Sayın Başkan'ın açıklamalarının içinde şöyle bir cümle vardı. Cumartesi günkü hazırlık maçından sonra yarın yanılmıyorsam Sampdoria ile bir hazırlık maçı oynayacak Beşiktaş. Ona göre bilmiyorum yeni bir işte Josef'in yerine de bir adam daha alalım mı? Herhalde bir değerlendirme yapacaklar. Yani yönetim ve teknik kadro. Yani Beşiktaş'ta tabii Josef'in sakatlığı sıkıntı oluşturdu. Bir, Rıdvan'ın gidişi sıkıntı oluşturdu. İki, iki tane önemli sorunu var Beşiktaş'ın. Ve bu hazırlık maçlarında diğer bir sorun, bu sisteme, bu takım uymuyor şu anda. Bir yanıt vermiyor. Yani reaksiyon veremiyor yeteri kadar. Diğer dördüncü bir şey, kalede bence bir sıkıntı var. Yani Ersin evet genç bir kaleci performansı ama yani 7 gollere bakıldığında tabii önüyle olan bağlantıya bakıldığında orada bir problem var. Beşiktaş hep ön tarafımız çok iyi diyor. Hücum kanatları işte gerekli takviyeleri yaptık. Hala da yapıyoruz. İyi bir golcü aldık diyoruz ama yani atarsınız ama yerseniz de bir sonuç ifade etmez. Onun için biraz Beşiktaş'ı ben Beşiktaşların gözünden söylersem ya bizim takım iş yapar mı, ne olur filan gibisinden böyle kafalarında soru işaretleri var.
Evet, özellikle Murat Özbostan'ın da söylediği gibi sistem üzerinden eleştiri var. Mesela Sampdoria maçında farklı bir deneme yapar mı ki yapmayacak gibi gözüküyor. Lig başladığında nasıl bir sistem görürüz yoksa ısrarcı olur mu? Olursa sonuçları ne olur? Biraz sen de anlat bize Kemal abi düşüncelerini.
Valla şimdi her kadronun veya ülke futbolu genelinin kaldırdığı, uygulamasına uyabildiği oyun sistemleri vardır.
Hı hı.
Beşiktaş'ın bu üçlü, bu hocanın oyun düzeni bize gitmez. Gitmediğini de gördük zaten geçen sezon. Israr etmekte inat ederseniz o zaman kulübe zararınız dokunur. Neden? İşte maç hasılatlarından zararınız dokunur, galibiyetten alamadığınız paralardan zararınız dokunur, dokunur da dokunur. Şimdi bu İsmail diyelim değil mi? <laughs> Bu İsmail'in bence Beşiktaş yönetiminde var mı yok mu iyi bilmiyorum ama galiba yok. Galiba yok.
Şöyle futbolu işte yorumlayacak bir futbolla ilgili bir geçmiş şeyi olan birilerinin hocayla oturup dertleşmesi lazım, konuşması lazım. Çünkü hocaya kim bilir kaç para veriyorsunuz bilmiyorum ben şimdi. Bir şeyler ödüyorsunuz. Yani diyeceksiniz ki ve demin Murat'ın söylediği gibi ben üçlüden vazgeçmem demiş. Yani Allah sağlık versin, başka bir şey diyemeyeceğim. Yani vazgeçmezsen işler iyi gitmeyecek. Öyle gözüküyor yani. Yani şimdi futbol oyunu kaleci dahil artık. Eskiden kalecinin pek şeyi olmazdı. Sade degaj yapardı, avut atardı. Şimdi kalecinin de payı çok büyük. Ayağından pas veriyor, işte bilmem ne filan bir sürü şeyler var. Çok kalabalık oyuncu grubuyla oynanan, yapılan bir spor. 11 kişi. Düşünebiliyor musun? Karşıda da bir 11 kişi var. İşte 776 bin metrekare mine beynelmilel ölçüsü sahanın. Orada bir top ve 22 tane oyuncunun mücadelesi. Saha parselasyonu, işte oyuncu yapısına göre oyun düzeni, rakibin hatalarına göre oyun planı veya önemli kazançlarına göre tedbir planları falan bir sürü şeyler var. Şimdi bütün bunların değerlendirmesinde bu hocaya Beşiktaş yönetiminin, işte kimse artık onu bilemiyorum. Ya hoca sen yani bu işte inat etme. Bak yarın bu taraftar, bizim taraftarımız, Beşiktaş taraftarından bahsediyorum. Süleyman Seba aleyhinde bile bağırmış bir taraftardır. Ahmet Dursun Seba gitsin diye. Bin kere pişmanlar tabii. Bin kere. Onun için bunların şöyle, siz eğer bir futbol takımını, özellikle Fener, Galatasaray, Beşiktaş'tan bahsediyorum. Tutup da hoca al be eti senin kemiği bizim diye bırakırsanız bu işler olmaz. Ha, doğrusu belki budur ama benim ülkemin insan yapısının, benim bu üç kulübümün tarihsel yapısının doğup büyüyüp bugüne kadar gelişindeki meseleler dünyada eşi olmayan meselelerdir.